Hadi görüşürüz. Şeyi de almış. Şuradan da ses geliyordu da.
Gördü. Oradaki beni gördü. Hadi görüşürüz canım. Şu arkadaki ne yapıyor? Hayır. Şarjım bitmek üzere. Burası çok kötü. Gelen bir yanıma. Buraya inersem avantaj yok ama. Hayır. Yok, aslında avantajım da varmış ha burada da.
Avantajı bana mı vermiş oldular? Neredeler ki? Fazla ölecek. Yapacak bir şey yok abi, ne yapayım? Eh, herkes kendine göre kazanmak zorunda. Silah silah. Peki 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 peki. Yalnız kitmit bir şey bulaydım ya. Tamam, çok iyi buldum bile. Kaybetme bu sefer, kaybetme, hayır.
Hadi görüşürüz.
Bomba yukarıda mı atıldı aşağıda mı atıldı onu bile anlamadım ya. Sesleri öyle kötü kasıyorum ki şu an. Bunu kim öldürdü bu?